Selamlar canım Yengeç Burcu, nasılsın? Yeni bakımını yapmak üzere geldim. Bir bakalım Yengeç Burcu, nereye doğru gidiyorsun? Ne oluyor? Ne bitiyor? Ne geliyor? Bir bakalım. Peki dışına odakladım. Odaklansın. Kafa Kafa bir milyon derler ya, elinde çay var, kahve var, bir şeyin yoğunluğu, telaşısındasın. Kafana da bir şeyler sürekli kemiriyor. Sürekli kurcalıyor. Darbukaya dönmüş kafanız, birileri çalıyor. Ya işte şunun meşguliyeti, şunun onun harici bir şey var. Onun haricindeki şey senin kafanı çok kurcalamış. Yani şu anki uğraştığın maddesel manen durumlar değil gibi. Çok gönlüne taktığın bir şey gibi. Öyle hissettim. Ee, hadi bir bakalım içinde ne var. Bir de çok büyük bir olayın içerisinde, içerisinde kendini bulabilirsin. Koca bir vatoz balığı gibi daha değişik bir balığın üstünde hareketlenmişsin sen. Yani belki o kafayı takmamayı yapabilirsin. Belki ya da işte çok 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 irdelemezsen bir şeyleri, işler rast gidecek gibi. Ya öyle bir şey ki böyle sekerek, tek tek sekerek, bade süzerek gidiyorsun. Tek tek basaraktan derler ya. E niye? Sepetini doldurarak. Yani öyle basıyorsun bak, seke seke gidiyorsun. Her daldan başka bir şey topluyorsun. Ne hikmetse hepsi de senin çuvalına giriyor. Bak açtın bir e, şalvar gibi düşün. Açtığın yere hep e, o hizada gidiyor. Yani eğer ayarı bozmazsan, yani bir şeyde o ayarı bozmazsan hep senin kesene dolacak. Senin ee, belki ma- manendir, belki maddendir, bir şeyine hitap edecek. Bu istikamette, bu doğrultuda gidecek şeyler var. Öyle görünüyor. Sepetine her şey doluyor. M harfi, M harfi, M harfi, hep M harfi, altı rakamı. M harfi kim? M harfi ne? Birinin ismi, bir şeyin cismi, bunlarla alakalı sonuçlar alacaksın belki. Yani kesene iyi gelen, gönlüne hoş gelen şeyler yaşayacaksın belki.
Mezlik saklı işi de gösterir ama çıkıyorsun o işin içinden. Değil mi? Daha böyle seke seke gidiyorsun bak. Her şeye rağmen ayağını da bir pranga gibi bir şey var. Bir zincir düşün. Ve burada da böyle bir demir var. Ona rağmen. Ya bu aralar ben ee, yani kimseye de takmam. Şu ayarda şunu da çok önemsemem. Yani birilerinin hakkını hukukunu çiğneyerek değil de tabii ki. Yani işte belki düşünce, belki duygudur. Yani bunları fazla yani seni takılı koyan, bir yere takılı koyan bir şeyse bırakıyorsun. Yani ayağına bağlamasına rağmen belki geçmişin seni özgür bırakmaması. Ona rağmen yolculuğuna devam. Evet, devam ediliyor. Neşeli, keyifli şekilde bir o yanını bir bu yanını giderekten her şeyini tamamlıyorsun. Bakalım. E, hislerinle, duygularınla bir karar alacaksın. Yanılıp yanılmayacağını ya da seni zora sokup sokmayacağını e, ilerleyen dönemde de göreceksin. Ben çok kötü bir şey görmedim. E, sadece beyaz yapılar var. Beyaz da iyidir biliyorsunuz. Saflıktır, temizliktir. Masum bir inanıştır. Bunlarla ilgili. Tabii duygularla ilerlemekte. Bazı şeylerde duygularla ilerlenir. Bazı şeylerde mantığınla, yani onun ölçüsünü sen ver. Bir ağacın kenarında oturmuşsun. Çevrende iki tane güvercin, bir tane Bambi var. Ceylan vardı ya. Doğaya dönüyorsun sanki. Yani kendi özünü bulacaksın, kendini bulacaksın. Bazı şeyleri keşfedeceğin. Belki sınırsız bir güç bulacaksın burada. Belli olmaz, bir bahaneyle, bir sebeple. Ya da aradığın tüm cevapları bulacaksın. Bir düşünme, bir derin düşünme evresi de diyebiliriz buna. Ya bazen salmak lazım ya kendini. Sal, sal gitsin bazen. Çok ciddiye aldığında mesela bugüne kadar ne oldu? Çok beklentiye girdiğinde ne oldu mesela bazı şeyler için. Tabii her şey sizin tasarrufunuzda gelişir. O açıdan kararı size bırakmaktayım.
Bakıyoruz, bakıyoruz. <clears throat> Böyle bir kanat, kuyruk pardon kuyruk takmış biri size yanaşıyor ki. Kendini çok farklı tanıtan bir insan var. Kendini çok farklı gösteren bir insan var. Aldatmaca olabilir. Ee, dikkat etmen lazım. Yani niye? Sen burada bir samimiyetin, bir ilişkin var bak, buna sarılmışsın. Fakat şu gösteriş meraklısı gibi, gösteriyor gibi. Ama gösterse de onlar onda mevcut değil. Böyle bir şey var canım benim. Gösterse de onda mevcut olmadığı için hani boş bir enerji olabilir. Ee, sen sarıldığın enerjiden vazgeçme. Sözlerine sadık ol. Ee, ve zaten bir mum ışığı gibi düşün. Şurada bir başla i harfi gibi de mum ışığı gibi de başlangıçların var. İyilik halin var. Sağlık açısından da bir belirsizlik bitebilir. Yani e, sen niyetlerin arkasında durdukça başarı geliyor. <clears throat> Refah geliyor diyebiliriz. Kafana da şimdi kafana bir talih kuşu diyecektim de oraya öyle. Hani burada sepetinize topluyordunuz ya, şurada gösterdim. Burada getirmiş sepeti bir başkasına uzatmış, gösteriyorsunuz kazandıklarınızı. Bir er, eril bir erkek bir bayana veriyor o kazandıklarını. Hali vakti yerinde bir erkek bir bayana evlenme teklifi ediyor. Ya da daha ilgili, daha şefkatli, daha iyi e, davranıyor, ilgisini gösteriyor, alakasını gösteriyor. Maddi manevi isteklerini yerine getiriyor. Böyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal canım.